Nerede? Katar. Filistin'i kurtarmamız lazım.
Bu sınıfta olanlar sizi ilgilendirir.
Tamam, tamam Türkiye, hadi gidelim.
Öğretmenden gel.
Katar.
Dayanamıyorum, tutun beni.
<clears throat>
Niye lan? Gidip onu da öpeceğim. Aslanım ben.
Katar.
Öpeyim mi? Ben sizlerle sonuna kadar da böyle götürmeye kararlıyım.
Şimdi Filistin nerede?
Oku. Allah ne muradın varsa ver.
Gerçekten yok. Aa, orada birisi var. Filistin, seni öldüreceğim. Lütfen yapma İsrail. Aa, Türkiye. İsrail, seni öldüreceğim. Sakin ol, anlaşabiliriz. Gel bakayım İsrail. Gel. Oh. No. Oh. İyi misin İsrail? İyi misin Filistin? İyi misin? Ne oldu ya bana? Filistin, sonunda kurtuldun. Evet, Türkiye doğru söylüyor. Son, sonunda uyandın. Dostlar, sizden çok teşekkür ederim. İnsanlık borcumuz. Türkiye doğru gidiyor. İnsanlık borcumuz. Sizi, sizi de gerçekten çok seviyorum. Azerbaycan nerede? Gelir şimdi. Assalamun aleyküm herkese. Merhaba Azerbaycan. Oley! Filistin uyanmış. Evet, uyandım Azerbaycan. Çok sevindim. Başım ağrıyor. Gözlerim kapandı. Lütfen beni hastaneye götürün. <laughs> Katar, ne yapacağız? Bilmiyorum Türkiye.
Hoş geldiniz.
Lan şerefsiz, tabii hastaneye götüreceğiz. Yürü.
Ve felsefesi olan bu sporun
Biraz daha gitmeliyiz.
ne? Allah! Cevap verin.
Yağmur başladı ya. Gece eh, tamam geldik.
İpucu vereyim.
Türkiye. Şimdi ne yapacağız? Hastaneye gideceğiz. Tamam, öyleyse hastaneye götürdük. Şimdi Filistin ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Gidelim mi? Yok, gitmeyelim, tamam. Buyurun kahveniz. Ay, ben neredeyim ya? Şimdi sizin yatmanız lazım. Niye? Filistin Bey, şimdi siz sizi İsrail, şimdi sizi her denize kanattı Türkiye ve Katar sizi kurtarmaya geldi ve siz de o zaman şey olmuştunuz. Ne olmuştu? O zaman bayıldınız. Sonra biz seni, sizi hastaneye kaldırdık ve size şimdi kahvenizi getirdik. Tamam.
Çünkü ayağım.
Bitti. Oh, şunu da alın. Hmm. Oley, uyandım. İkinci, üçüncü bölüm yarın, unutma.
Bizden randevu.